Üçüncü bölüm. Haydi bismillah. Yalnız çok pis yer kaplayacak ha.
Ben çekmiyorum şu an, artık bıraktım.
<laughs>
Bende çok fazla Battlefield var çünkü hazırda.
Bende iki tane vardı abi. Sen ne olan?
Canım sıkılınca giriyorum, çekiyorum ben.
<laughs>
Evet.
Çok büyük montaj yapacağım oraya, biliyorsun değil mi?
<laughs>
Hop. Çatının da mı çatısı olurmuş lan?
Şu an çatıdayım ben hala.
Sen çatıda neredesin ya?
10 mermim kaldı.
Oğlum sen ha şu musun sen?
Aa.
<laughs>
Nereden çıktın? Geleceğim oraya.
Oh!
Kenarlara falan bir çıksana. Geleyim. Vurayım bir. Hop aldım.
Birisi Beacon'dan gelse de öldürsem ya.
Ben geleceğim şimdi. Dur da nerede?
Beacon mı?
Beacon'ı kurdum. Öleceğim birazdan.
Beacon nasıl kuruyorsun lan? Oha!
4'e basıyorsun direkt. Hop. Aha.
Geliyor musun?
Geleceğim şimdi de şu adamı bir öldüreyim. Aha öldüm. Yukarıda mısın sen hala?
Evet.
Tamam. Aa, biri canlandırdı beni ya.
ZX'de.
İstediğimde canlandırmazlar.
Aynen aynen.
Hop. Öldüm, tamam. Geliyorum yukarı. Doğdum.
O ne lan? Ben hala seni görmüyorum. Ha.
Sen değilmişsin, tamam, sorun yok.
Sen neredesin abi?
Öldüm. Çatıya çıktım, öldüm.
Geliyor musun?
Geliyorum.
Çatı mı?
Evet.
Anne neredesin?
Şimdi sniper'ım. Hop, öldürdüm bir tane. Hop. Allah. Belki biraz ileri gelsene.
Nereye?
Şeyin çatının biraz önlerine gelsene bir göreyim.
Niye? Allah Allah.
<laughs>
Şu sen misin? Amına neyse.
Hangisi? <laughs> Za.
Küfür ediyordum az kalsın. <laughs>
<laughs> Öyle durursan direkt alırım kafadan.
Küçük velet. Ben de sana çok benzeyen birisi vardı, onu indiriyordum.
Hop. Ah, aa.
Çok konuşma lan. Sisin içinden vurdum, onca sis vardı orada.
<laughs> Çatıya çıkıyorum ben o zaman. Yoldayım. Çıktım. Tamamdır.
Orkan dayım seni aradı.
Hangi dayım?
Yoldayım.
Evet.
Oy! Üf.
Çok kötü öldüm ya.
Çok pis öldürdüm ya. <laughs>
O ben değildim ama.
Tabi. Oğlum sniper'ı çok sevdim lan.
Aha.
Herkesi 2-3 atışta öldürüyor.
Ben şu an balistik kullanıyorum. Böyle bir zoom yaptığımda bayağı zoom giriyor yani.
Balistik ne lan?
X12.
X.
12 kat zoom yapıyor.
X. Ha. Onu nereden aldın?
Silahı geliştirince kendisi geliyor.
Adım balistik.
Evet.
Adamlar rapor şeklinde şey koymuş ya. Orada server mu boşaldı yoksa bana mı öyle geliyor?
Yo. Aa, öldüremedim ya. İçimde kaldı. Neredesin? Geleyim.
Çatının sağındayım da.
Ben çatıya çıkıyorum şu an.
Yani deniz kısmı değil. Diğer o konteynerlere doğru. Beacon'da mısın? Aha şu sen misin lan?
Çatıya çıktım.
Bir durun da ben de bir çatıya çıkayım ya. Çıkılmıyor vallahi. Ha bir tane indi. Orkan Allah! Denize düştü.
Çatıda adam var mı? Yok, tamam.
Çatıda adam var. Şimdi çok pis adam var. Orkan şöyle bir önlere doğru gelsene bir.
Oo. C4 ile iki adam öldürdüm. Çatıdan aşağı C4 attım.
Orkan şöyle bir önlere doğru. Orkan öldünüz oğlum. O sen misin?
Hangisi? Oo. O kim?
Oha!
Sen değil misin? Tamam.
Oğlum o benim lan. Yarım saattir headshot. Oy! Öldürdü.
Beni öldüren sen değildin ama G bilmem neydi.
Beni de öldüren sen değildin ha. Çok pis çünkü kafa tarıyordu öyle. Oha! O C4 senin mi Orkan?
Hayır. C4 atmadım ben. Ama şimdi atacağım.
Bir şey.
Bir öleyim.
Ben niye çıkamıyorum çatıya? Yarım saatten beri çıkamıyorum. Şerefsiz.
Haysiyetsiz seni.
Hop. Aha. Aa, çatıda adam vardı. Öldürdüm. Tamamdır.
Çatıda mısın?
Evet. Hop bir adam var.
Önlere doğru gel de. Önlere doğru gel.
Bunu da aldım.
Tamam. Hadi gel artık.
Dur. Sen neredesin?
Aldığın yere doğru.
Onu söyle, ben geleceğim önlere.
Ben yerdeyim oğlum, yerdeyim. Arkadan vurdu.
Yerde nerede?
Öldüm şimdi. Spawn beacon yok bizde. Yani bütün...
Sen kur.
Ne?
Sen kur.
Nasıl?
Şey recon ol. Öyle doğ.
Nasıl oluyor ya, anlamıyorum.
Dur bir. Şu adamı bir öldüreyim.
Random spawn point açık sadece. Recon oldum.
Orada işte 4'e bas recon olunca.
Heh, bir şey var şimdi, elime bir şey geldi. Ne bu? Anten. Ne işe yarıyor bu?
Onu kuruyorsun işte, sonra ondan doğabiliyorsun. Öyle bir özelliği var.
Anladım. Yani beacon'ı biz şey yapıyoruz. Sağlıyoruz. Ben de oyundan falan anlıyorum.
Evet.
Öf. Squad spawn oynuyor. Sen kimsin?
Oh ne güzel adam öldürüyorum ya.
Orkan öleceksin.
Kendimden gurur duydum. Ha öldürdü beni.
Paraşütü kontrol etmek de zormuş ha. Vallahi bak.
Çıktın mı tepeye?
Yok, aşağı indim.
Ben bir tane beacon kurdum.
O ne?
Çıkacağım.
O ne? Allah! Öldürdü. Bıçakladı. Şerefsiz. 4 şöyle. Gizli bir yere kurayım da. Nereye kursam?
Aa öldüm. Çok pis öldürdü adam beni. Tam tepeye çıkmıştım. Çok mutluydum.
O ne lan? Nereden tarıyor beni? Arkadan tarıyormuş. Neyse. Aa! Yok ettiler. Beacon gitti. Sen tepede misin?
Hayır. Başka bir yere gidiyorum. Gidemedim.
Adamları paraşütten inerken vurmak ne zevkli lan.
Çok zor.
Çok zor ama çok zevkli.
Bundan sonra hep sniper olacağım. Hadi bak.
Bu ne ya? Twilight Sparkle A. Senin koyacağın
Hop.
isme ben. Ben nerede doğdum şimdi ya? Neresi orası? Heh, tamam.
Öldüm. Neyse. Ölmem de lazımdı zaten.
Hot Wheels dedi lan sanki birisi. Rockfield mı? Hotfield mı öyle bir şey dedi. Adam pro. Beni canlandırma. Ben Beacon'a da gideceğim. Hadi 1 0 saldır. Oo, gidemiyorum.
Hop.
Çatı çatı hadi hadi. Hadi.
Selam.
Oo! Milim farkla indim çatıya. Milim farkla indim. Öyle böyle değil. Dur. <laughs> Çok büyük. Bu bizim adam değilmiş.
Hop. Selam.
Orkan, o sen miydin?
Evet.
Beacon'ı yapma ya.
<laughs> Evet.
Sen mi yok ettin? Allah bela. Neyse.
<laughs> Za.
Orkan para kazanama inşallah.
Evet.
Deploy. Niye ben deploy olamadım? Suicide. Koş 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 koş. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Yardırıyorum anasını satayım. Base tarama. Öf. Öldürdüm. Niye duvardan geçme gibi bir şey yok ki Counter'daki gibi? Geçse burada adam kalmayacak da.
Çatıda mısın?
Yok. Mermi niye daha sonra gidiyor?
Öyle. Sniper'da öyle.
Mermi sniper değil, hepsinde öyle. Ben vuruyorum. Zamanla gidiyor yani şey. Öyle bir sistem kurmuşlar ki.
Şimdi doğalım bir. Doğa bir.
Çatıda birisi var, onu öldürmem lazım benim.
Çatıda olan benim.
Çatıda yine birisi geldi. O sen misin yoksa?
Benim o.
Görüyorum şu anda. Birazcık ileri gel.
Neredesin sen onu söyle.
Binanın önündeyim oğlum. De sen yoksun. Sen öldün mü lan?
Hayır.
Hop aldım birini. Aa öldürdü adam ya arkamdan. SVD mi alsam ne alayım? SVD aldım. Hiç kullanmadığım silah. Oo süper.
SVD mi?
Evet. Çok sekiyor. Çok fazla sekiyor. Aa bitti.
Oğlum ölen cesetlere ne oluyor ya? Ben hiç izlemedim.
Ölen cesetler bir süre sonra gidiyor sanırım.
Nasıl gidiyor yani? Yerin dibine mi?
Bayağı pıt diye.
Ney?
Yok oluyor bir anda.
Birisi görse. Oo gitti. Bölüm bitti. O ses ne?
Evet.
Achievement unlocked. Oo! Çok iyi. Ben o zaman bitiriyorum videoyu.
Tamam.
Yoruldum. Bayram bayram. Daha ben bunları Camtasia'ya atacağım, oradan render edeceğim.
Tamam.
Ne diyeyim o zaman, görüşürüz beyler. Bir sonraki bölümde. Hangi bölüm olacağını bilmiyorum. Muhtemelen ya MTA olacak ya da Tekkit çekeceğiz Orkan'la yine.
Evet.
Veya ben Outlast'ın 6. bölümünü atacağım. Neyse ya, siz hala bunu mu izliyorsunuz? Hadi görüşürüz.